Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız ve kuşumu odama koyduk çünkü çok ses yapıyor. Şimdi ben bu slime'ımı katacağım. Allah içine düşüyordu.
Evet arkadaşlar, Lidya ile
Kuşumun seslerini duyuyorum şu an.
kuşun sesi geliyor evet buraya. Slime yapmak istiyor galiba kuş da.
<laughs> Daha yakından slime yemek istiyor.
<laughs> Slime yemek istiyor.
Evet.
Evet bakalım ne katıyorsun, anlat bakalım bana.
Pembe slime katıyorum şu an.
Bakayım. Çok güzel şeker, pamuk şeker gibi. Neler katacaksın slime'ına Lidya?
Bundan katacağım, yuş katacağım, bundan katacağım, bu simden katacağım, bundan katacağım, tıraş köpüğü katacağım.
Oo, çok güzel bir slime olacak. Bence bizi çok güzel bir slime bekliyor. Sık sık sık.
Tamam arkadaşlar, şimdi bu bitti.
Kapat ağzını. Evet arkadaşlar, Lidya şu anda slime yapıyor.
Şimdi de annemin bundan katacağım.
Evet, kat bakalım.
Şampuanından katacağım. Çok
Az kat ama.
az katacağım.
Tamam yeter. Çok kokuyor.
Ve çok kötü kokuyor. Oy, annemin parmağından katacağım.
Allah.
Bir de çünkü kayıldı. Düştü, kayıldı. Gel bakalım.
Krem de kat, krem.
Krem hangisi? Bu mu?
Evet. Krem de kat.
Şimdi krem mi katayım?
Evet, kaşıkla katabilirsin. Az al.
Evet.
Evet arkadaşlar, Lidya slime'ını nasıl yapacak bakalım. Evet. Oh, rengi açık renk olacak galiba bunun. Tamam, şimdi şey kat. Far kat içine.
Var, tamam. Neyle katayım?
Üstü dökülmüş zaten, içine kat öylesine.
Bu kaşıkla mı?
Aç farı. Kaşığı koy içine geri kızım.
Buraya mı?
Evet Lidya. Bir saniye, ona ben yardım edeyim.
Arkadaşlar çok kötü kıyılmış şu an.
Elinle katma, elinle katma. Dur. Çok kötü kırıldı arkadaşlar. Evet düştü benim farım çünkü. Biraz da far katalım. Tamam yeter bu kadar far ya. Ay. Çok da güzel bir rengi vardı böyle. Simli simli.
Kuşumuzu ne zaman katacağız?
Şimdi ne katalım? Tıraş köpüğü en sevdiğin.
Bol bol katacağım.
Bol bol katma. Baban kızacak sonra bize, ne yaptınız benim tıraş köpüğümü diye.
Tıraş köpüğünün kapağını aç.
Lagentler ne yapmış biliyor musun?
Kim?
Lagentler slime yaparken ne yapmışlar biliyor musun? Bol bol katmışlar.
Evet. Şimdi geldi Lidya'nın en sevdiği tıraş köpüğüne. Yardım edeyim mi ben sana? O çok zor sıkılıyor. Aha sıkabiliyor. Allah. Dur beraber yapalım dur. Ay. <laughs> Lidya. Bırak bakalım bir dakika Lidya. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın. <gasps> Of, pufuduk slime olacak bu. Babana göstermeyelim köpüğünü kullandığımız. Karıştır bakalım hepsini. Karıştır, karıştır, karıştır. Çok güzel karıştır hepsini. Çok güzel. Evet arkadaşlar çok pufuduk görünüyor.
İnşallah beyaz slime olur.
Beyaz slime mı?
Evet.
Kardan slime mı? Ver bakalım biraz ben karıştırayım şöyle hızlı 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 hızlı.
Şöyle yüzümü katacağım. Şimdi yüzü katacağım. Bu yüz mü?
Evet anneciğim o ruj.
Şimdi yüzü katıyorum. Çok heyecanlıyım çünkü. Böyle yüz mü olur? Böyle yüz mü olur?
Arkadaşlar bu çok açık bir pembe oldu. Evet sür öyle çok bastırmadan. Evet. Çok güzel oldu.
Ben slime'ımızı, yüzümüzü katıyoruz.
Evet bakalım katıyoruz. Ruju da katıyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Kahverengi bu. Evet arkadaşlar pufuduk slime'ımız hazır olmaya başladı. Hadi bakalım karıştır karıştır karıştır.
Ay. Kim geldi acaba?
Aa.
Begüm mü geldi benim ablam yani?
Kim geldi acaba? Begüm mü gelmiş bir bakalım.
Ne?
Arkadaşlar kapı çaldı ve Begüm'ün ablası geldi, kuzeni.
Benim adım Lidya. Benim de adım Lidya'ydı.
Evet Begüm bakın arkadaşlar Lidya'ya resim çizmiş.
Benim adım Begüm.
<laughs> Bakın çok seviyor ablasını bunlar birbirlerini ya. Çok güzel olmuş değil mi? Begüm ve Lidya yazıyor. Online derste 1'e kadar mola vermişler.
Hemen şu slime'ımızı yapalım ama ya.
Hadi bakalım karıştırın karıştırın. Şimdi ablası beraber slime yapıyorlar. Begüm bize sürpriz yaptı. Evet şimdi pul kat pul kat.
Pulumuzu da katalım bari.
Yardım et ablası Begüm.
Neden bu katmıyor be?
Şurayı açmamız lazım da ondan.
Evet onu açalım hemen. Evet arkadaşlar simi açtık şimdi katıyoruz.
Hı hı.
Ne kadar güzel görünüyor.
Çok güzel oldu.
Çok simli oldu arkadaşlar.
Güzel görünüyor.
Bence de çok güzel görünüyor.
Bence bu kadar yeter.
Tamam tamam Lidya yeter bu kadar. Diğer slime'larımıza yaparız.
Ay, çok güzel.
Güzel oldu.
Evet biraz da boraks katacağız arkadaşlar.
Hadi.
Ben karıştırırken
Boraksı ben katacağım. Karıştırın ama tamam mı? Sürekli karıştırmanızdan katılaşması için.
Hı hı. Gel de sen de karıştır.
1,
Bu güzel kokuyor ya.
2.
Evet.
Karıştırma, çok hızlı karıştırın, çok hızlı.
O kadar hızlı.
Aa, çok hızlı.
O kadar.
Evet.
Çok kötü arkadaşlar, yapamadık.
Kötü oldu anne, yapamadık.
Arkadaşlar bu slime çok sert oldu. <laughs> Kopuyor. Arkadaşlar.
Çok sert oldu.
Slime'ımız çok kötü oldu. Hayal kırıklığı. Galiba boraksını çok kattım ben.
Evet.
Lidya, boraksını çok kattık onun kızım. Begüm ne yapacağız?
O zaman başka bir slime yapalım.
Bilmem.
Of ya arkadaşlar ya. Ay.
<laughs>
Arkadaşlar çok kötü oldu bu.
O zaman başka slime yapalım.
Başka slime yapalım.
Evet.
Hayal kırıklığına uğradık arkadaşlar. Çok berbat bir slime oldu. Arkadaşlar bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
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 Hoşçakalın.